Sanat eseri denince ilk söylenmesi gereken şey yapıtın mutlaka bir izleyici gerektirdiğidir. Sanatçının kimseye göstermeyeceğim niyetiyle yaratmaya girişebileceği olası yapıt bile örtük olarak bir izleyiciyi varsayar. Yapıtın ortaya çıkması için sanatçının varlığı ve etkinliği ne kadar gerekliyse yapıtın yaşam bulması, değerlendirilmesi ve yorumlanması için izleyicinin varlığı ve etkinliği de o kadar gereklidir. Sanat eseri Tan Sandy'nin ifadesiyle görülmek için kendini sunan bir nesnedir. Bir doğa manzarası potansiyel olarak estetik niteliklere sahip olabilir. Ancak bu manzaranın estetik bir nesne olması için ona bakan birinin olması gerekir. Yani estetik, insanların nesnelere tepki verme biçimiyle ilgilidir. Herhangi bir övgü almamış, eleştirisi yapılmamış bir yapıtın yaşadığını söylemek ne kadar olanaklıdır?